Yani aynı erik gibi. Tıpkı erik gibi.
15 gram gelir bir tane üzüm.
Anlatıyorsunuz da biz yiyemedik işte.
Neyse fotoğraflarına
Üzüm zamanı gelecek, üzüm
Eylül'ün
bakarsın.
zamanı.
10'unda buradan geçerseniz
Eylül ayında inşallah.
Eylül'de.
Eylül'e Serdar Bey'i vururuz artık.
Tabii tabii bekleriz her zaman.
Eylül'de.
zaten fuara
Bizim fuara
Fuara bekleriz.
Fuara geliriz, evet.
katıldıysanız bizim köyden gider yani fuara üzüm gösterişi.
Evet.
Evet. Şimdi biz gerdirelim bakalım.
Ne ya?
Hı. Gel bakalım. Sadıç.
Tamam.
tamam. Tamam, kopar direkt.
Tamam.
Marco.
Okey, okey, okey.
Okey. Okey. Oo. Very good.
Şimdi herkes gücünü gösteriyor burada.
Bu daha güzel. Bak bu şimdi evet, bu tellerden 10
10 numara oldu. 10 numara oldu.
10 numara,
numara.
10 numara oldu.
10 numara.
10 numara.
<laughs> O 10 numara.
Görün.
10 numara. Bu çok güzel.
Buna laf yok.
Buna
Yarım dakikada
Ten namlu.
laf yok.
yaptı zaten. Yarım dakikada bitti.
Bu çok güzel. Bu basit.
Farkındaysanız yarım dakika, evet.
Yani normalde bu üstte aynı alt gibi ikili yapıyoruz biz.
Şimdi
Yani tekli yaptığınızda şu şekil yani kafalarda yatma oluyor.
Hı hı. Evet.
hemen sen bunu geremezsin işte.
Gerginlikte.
Bu aleti alman lazım bunun için.
Tabii alet.
Böyle nereden baksanız 1 metrelik de bir halat indi zaten.
Köyde bir tane yeter abi.
Nereden baksanız.
Ya bir tane yeter. Doğru, bir tane.